Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Macaristan Türkiye benim maçı var bugün. Ee, onun roleplay maçını yapacağız. Bakalım. Ben muhtemel on birlere yakın bir on birler yaptım Türkiye'de. Bakalım maçı kim kazanacak.
Is all about.
Ben buradan simüle ederek yani bir şekilde maçı buradan oynatacağım.
And the game begins.
Ben spikerlik yapacağım. Enes Ünal. Enes Ünal gidiyoruz şimdi. Enes.
Oh, nice work to get past his opponent, but stout defending when it mattered.
Enes. Enes kaptırdı orada Lang. Macaristan e, defalarca kez oynadığımız bir takım bu arada. Szoboszlai gibi tehlikeli oyuncular var. Bu arada Szoboszlai çok iyi geldi.
Chances on.
Dominik Szoboszlai dışarı vurdu.
The net is staring him in the face. I'll tell you what, that really should have been one nil.
Dominik Szoboszlai dikkat etmemiz gereken bir futbolculardan bir tanesi.
Well, it might be early in the game, but that should have put them in front.
Bugün de bize çok tehlikeli şeyler yaratabilir bu adam.
That's a golden opportunity.
Evet, Uğurcan'ın vuruşuyla maç şimdi başlayacak. Evet, Uğurcan'ın vuruşuyla maç başladı. Abdülkerim oynadı şimdi Ferdi. Ferdi verdi. Hakan oynadı Orkun. Orkun oynadı Zeki.
Mehmet Zeki Çelik.
Orkun. Zeki. Orkun. Orkun şimdi aldı. Verdi Arda. Oynadı Enes.
Ünal.
Enes oynadı, bıraktı Arda'ya. Arda Güler geliyor.
Oh, breezing past him.
Arda ayağından çok fazla açtı.
Pretty straightforward for the keeper.
Arda ayağından çok açtı. Kalecide kaldı top. Kaleci uzun kullandı. Ferdi mi?
Well, who will be the player to decide the outcome, to determine the course of events?
Salah'ı aldı. Ferdi bırakır mı? Salah'ı Ferdi'den sıyrıldı.
No reason at all.
Oh, what a great chance this is, Derek.
Salay. Salay ayağından çok açtı. Salay vurdu.
Well, he decided to blast it, and he's been denied by the frame of the goal.
Direkten dışarı çıktı. İki takım da böyle çok rahat e, atak yapabilen bir takım gibi.
Well, he hit it with such force. He gave the keeper no chance, but he hasn't scored, and therefore it's a bad miss.
İki takım da birbirine karşı şu an çok e, mücadeleci bir atak yapıyor. Gerçekten çok dikkat etmemiz gereken şeyler oluyor. Uğurcan'ın vuruşuyla maç tekrar başlayacak şimdi. Uğurcan uzun mu vuracak? Uğurcan kısa başladı yine. Çağlar. Çağlar ayağından orada çok fazla açtı.
Possession lost by Finland.
Çağlar'dan oradan bir hata geldi. Varga. Varga. Varga çıktı. Varga girdi ceza sahasına. Çağlar son anda dokundu.
Magnificent challenge to win it back.
Çağlar yine açtı ayağından. Çağlar verdi şimdi Arda. Gençler Arda bıraktı Enes.
Ünal.
Enes Ünal. Enes Ünal oradan şık çalım.
Oh, skipping away.
Enes açtı ayağından gidiyor.
He's in with a chance.
Enes ayağından bir daha açtı. Enes kalecide baş başa.
Must finish. And there it is, the opening goal, one nil, and they'll feel they deserve it.
Enes vurdu topu ağlarda. Enes Ünal'ın golü. Türkiye hazırlık maçında Macaristan'a karşı bir sıfır öne geçti. Enes Ünal'ın golü. İşte taraftarlar ayakta, herkes ayakta, Türkiye ayakta. Maç tekrar başlıyor.
Back, and then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Varga'nın vuruşuyla başladı. Styles oynadı. Attila Szalai.
There's no stopping that. What a great finish.
Oynadı Dominik Szoboszlai. Dominik Szoboszlai. Zeki'den pardon Enes'ten sıyrılamadı İsmail.
And given away by Hungary.
Oynadı şimdi Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu sıyrıldı oradan.
Oh, he's through here.
Kerem. Kerem girdi. Kerem iki oldu.
The game has been turned on its head.
Kerem Aktürkoğlu.
They have never stopped believing, and now they sense victory.
Kerem Aktürkoğlu iki oldu.
Watch He goes past his man with such ease, and it's just a change of pace, and his movement's so clever.
Macaristan tekrar başladı Varga'yla. Styles oynadı şimdi tekrar Attila Szalai.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
Oynadı Dominik Szoboszlai. Açtı ayağından.
Smash it as hard as possible.
Dominik Szoboszlai.
What a good goal.
Sıyrıldı geliyor.
And he's through here.
İyi yere geldi. Dominik Szoboszlai sıyrıldı oradan.
In position.
Dominik Szoboszlai vurdu. Uğurcan son anda.
Oh, that is a super save.
Bravo Uğurcan diyoruz.
Well, he had to finish that, but credit to the goalkeeper.
Bravo Uğurcan diyoruz.
That's a brilliant stop.
Dominik Szoboszlai topun başında şimdi. Açtı ortayı.
And he's fired over the corner.
Zeki. Oradan vurdu Hakan.
And stopping the danger.
Attila Szalai aldı. Bıraktı şimdi Styles vurur oradan. Styles vurmadı. Bıraktı Dominik Szoboszlai.
He has time to play it over.
Oradan iyi şutları var. Dominik Szoboszlai. Topu korudu. Zeki Çelik Szoboszlai.
Can he get one back?
Uğurcan. Top ağlarda ve gol.
He can!
iki bir oldu.
He's given his team a real opportunity, and momentum is with them.
Top ağlarda saçma bir gol oldu ama iki biri buldu Macaristan.
Well, as you can see, it's an error from the goalkeeper. You just can't spill it into a dangerous area like that.
Arda'nın vuruşuyla maç başladı tekrar.
So back underway.
Hakan, Arda.
Intriguing contest this, given the two one scoreline.
Arda sıyrıldı oradan. Arda. Genç yetenek Arda. Oradan da sıyrılır mı? Arda geliyor.
Well, fine hold-up play here.
Arda. Arda bastı topa.
And with that, the attack fizzles out.
Nego'da kaldı top. Arda. Kerem, Kerem Aktürkoğlu orada basıyor. Ama ne fayda tabii ki. Orada Enes Ünal.
Good work from Finland to win the ball back.
Enes Ünal savunmasına yardımcı. Çağlar. Çağlar'la geliyor şimdi. Çağlar bıraktı Kerem.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem oynadı şimdi Arda. Oradan iyi vurur.
Oh, he's left his marker for dead.
Arda.
Can he put it away?
Arda Güler üç oldu.
It's gone in!
Arda'nın vuruşu.
Well, they're really in the mood here.
Arda, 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 Arda.
Can they be stopped?
Müthiş geldi Arda. Kafasını korner direğine de vurdu. Sevincini yaptı.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
Türkiye üç, Macaristan bir.
And when he gets onto it, he decides to go for power.
Macaristan çok e, şey bir oyun oynuyor.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Hani basit bir oyun oynuyor. Türkiye çok rahat gol gidiyor. Nego ile geliyor şimdi Macaristan.
Oh, he looks threatening.
Nego. Nego. Nego geliyor.
Chance to get themselves back into it.
Nego üç iki.
And a goal! Not over just yet.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder. And there's certainly no doubt about the finish.
Maç tekrar başladı. Arda, Kerem ve ilk yarının son düdüğü geldi.
He really hits it with power and accuracy. Nothing the keeper can do about that.
A chance.
Ve ikinci yarıya Macaristan vuruşu başladı.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
Styles'la başladılar. Evet, Attila Szalai oynadı şimdi. Dominik Szoboszlai, Dominik Szoboszlai, Dominik Szoboszlai, Enes Ünal.
Very quick thinking there.
Enes. Enes oynadı şimdi İsmail. İsmail yüksekle geliyor şimdi İsmail. İsmail, Arda bomboş orada. İsmail şimdi bıraktı Arda'ya.
I must say, this looks promising.
Arda sıyrıldı oradan. Arda gidiyor, gole gidiyor.
Oh, what an opportunity.
Arda gole gidiyor. Arda dörde gidiyor. Arda vurdu, dört oldu.
And he's made it a brace for himself. The defenders just unable to stay with him, and he's having a field day.
Arda Güler attı, dört oldu. Arda Güler.
Well, here's the replay. Watch He goes past his man with such ease, and it's just a change of pace. And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Arda Güler'in golleriyle takım dört ikilik rahat bir oyun oynuyor.
What an emphatic finish that is.
Evet, Dominik Szoboszlai geliyor. Bu arada Enes Ünal taktik değişikliğinde sağ kanat bek gibi oynamaya başladı. Dominik, Dominik Kerkez.
He's in behind.
Kerkez. Kerkez tehlikeli geldi. Kerkez oradan vurur. Kerkez dışarı vurdu.
Well, trying to plot a route back into the game, but that does not help their cause.
Çok tehlikeli geldi yine Macaristan. Evet, bir değişiklik geldi.
Well, they needed to take this chance just to give them some hope here.
Arda Güler'i çıkartıyorlar. İrfan Can Kahveci oyuna girdi. Evet. Mizono Montella'nın ilk oyuncu değişikliği İrfan Can Kahveci ile oldu. İrfan Can Kahveci de biliyorsunuz ki şu an çok formda. Yani ligde çok iyi oynayan bir oyuncu. Varga'da kaldı top şimdi. Varga. Varga bıraktı Styles. Styles oynadı şimdi Dominik Szoboszlai.
Szoboszlai.
Dominik Szoboszlai geliyor.
Well, very effective play in possession.
Dominik Szoboszlai geliyor.
Might be a chance here.
Girdi ceza sahasına, kaleciyle baş başa. Vurdu oradan Uğurcan. Bir daha vurdu.
Can they keep it out?
Top ağlarda.
In it goes at the second time of asking, but the goalkeeper won't be proud of that moment.
Maç dört üç oldu. Türkiye kaçıyor. Macaristan kovalıyor sayın seyirciler.
Well, how about this? four three.
Kerem. Kerem Aktürkoğlu şimdi santrafor mevkisine geçti gibi. Kerem. Kerem sıyrıldı oradan.
They're looking dangerous here.
Kerem açtı ayağından.
In with a chance.
Kerem kaleciyle baş başa.
And a goal!
Kerem!
They've added to the lead.
Kerem Aktürkoğlu beş oldu.
Much needed security.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself. But I don't think the keeper should be beaten in his near post quite so easily.
Styles, Macaristan tekrar başladı oyuna.
I thought that was stoppable.
Botka, Styles oldu şimdi. Styles. Styles verdi Botka'ya.
Botka.
Botka, Botka ile geliyorlar şimdi. Botka. Botka aradan bıraktı. Enes Ünal Dominik Szoboszlai'nin peşinde.
Well, can they be creative from here?
Yetişemedi Enes Ünal Dominik Szoboszlai'ye.
Oh, in with a chance.
Kaleciyle baş başa Dominik Szoboszlai.
And that's the hat-trick! Tearing apart this defence time and again.
beş dört oldu. Türkiye atıyor, Macaristan atıyor.
They simply can't handle him.
Böyle bir maç yok sayın seyirciler.
Well, as you can see, he's given far too much space, but he still had some work to do, and I think that's a very tidy finish.
Böyle bir maç yok. Böyle bir oyun yok Kerem.
He was never in doubt.
Direktmen hücuma gidiyor şimdi Kerem.
Oh, skipping away, but no damage done.
Kerem açtı ayağından dönüyor.
That's the main thing.
Attila Szalai oynadı şimdi Nagy. Varga. Varga sırtını yasladı şimdi. Oynadı Attila Szalai.
Szalai.
Attila Szalai ile çıkıyor şimdi Macaristan. Attila Szalai bindirdi sol taraftan, müthiş geldi.
And they need to get tighter here. Real chance.
Attila Szalai Uğurcan'la birebir kaldı.
An absolutely breathtaking spell.
Attila beş beş oldu sayın seyirciler.
We were ready to write them off, but not anymore.
beş beş oldu. İnanamıyorum.
All square now.
Macaristan geri döndü. Yani nasıl bir maç anlamadım. Simüle ettik. Yani şu an simüle gibi bir şey ama yani bu kadar fazla gol beklemiyordum açıkçası. Yalan yok.
Let's have another look, because this is a goal they have thoroughly deserved.
Yani şu an beş beş normal bir skor değil bu arada bu beş beş.
They've played really well so far.
Yani iki takım da çok fazla gol attı.
Just fifteen minutes remaining.
Yani
And there to intervene.
Evet, orada bir kaptırdık şimdi. Dominik Szoboszlai geliyor. Dominik Szoboszlai Çağlar'dan sıyrıldı.
A real opening now.
Dominik Szoboszlai altı beş Macaristan öne geçti.
It's in! And this really takes your breath away. A comeback and a half.
Macaristan kovaladı kovaladı. En sonunda da öne geçen golü buldu.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and his movement's so clever.
Yani dediğim gibi şu an çok saçma bir maç oluyor.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head. Smash it as hard as possible. What a good goal.
İsmail. İsmail bıraktı şimdi İrfan.
İrfan Can Kahveci.
İrfan ayağından çok açtı. İrfan bir daha açtı. İrfan Can Kahveci kaleciyle birebir.
Opportunity it is.
İrfan at şunu, altı altı olsun.
A goal!
İrfan altı altı oldu.
Sheer excitement. Level again here.
Bu kez de Türkiye yakaladı Macaristan'ı.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and there's certainly no doubt about the finish.
altı altı. Müthiş bir maç sayın seyirciler.
He really hits it with power and accuracy.
Varga, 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 Abdülkerim, Çağlar.
Nothing the keeper can do about that.
Çağlar'la geliyoruz şimdi Çağlar. Çağlar oynadı şimdi İrfan.
Five minutes to go.
İrfan bıraktı Kerem. Kerem Aktürkoğlu sıyrıldı oradan, Kerem geliyor.
And he's through here.
Kerem sıyrıldı geliyor. Kerem koptu geliyor.
In position. Oh, a crucial save at such an important stage of the game.
Kerem, kaleci Dibusi. Dakikalar artık doksanı gösterirken İsmail Yüksek çıkıyor.
Well, he really is a good goalkeeper in those situations.
Yerini
He's just kept his team in it here.
kime bıraktı? İsmail Yüksek yerini kime bıraktı? Hemen bakacağım şimdi şuradan.
Taken short.
İrfan Can. İrfan Can geliyor şimdi. İrfan bıraktı şimdi Hakan.
Çalhanoğlu could take the lead here.
Hakan dışarı. İsmail Yüksek yerini bu arada Özcan'a bıraktı.
Oh, he's been foiled. How pivotal could that be at this stage of the game?
Salih Özcan'a. Kaleci son anda öyle bir top kurtardık.
Well, it was a good save, but that was the chance to win the game there.
İşte Macaristan taraf takımı kalecisini kalecisini kutluyor.
That could be their last opportunity.
Şimdi Enes Ünal topun başında. Enes. Enes açtı ortayı, iyi de yeri açtı.
And he's fired over the corner and collected tidily.
Abdülkerim vuramadı. Dibusi'de kaldı.
He had plenty to think about.
Artık dakikalar doksan artı iki ve maç bitecek gibi. İleri vurduğu an maç bitecek ve maç bitti.
And the whistle is sounded, and these two teams are locked together.
Evet arkadaşlar, e, izlediğiniz için buraya kadar teşekkürler. E, şu anda e, bu videoyu hem YouTube'a hem de TikTok'a atacağım. Onun için TikTok'tan beni takip edip yorum yapmayı, beğenip unutmayın. Canlı yayınlarımı kaçırmayın. E, her gün saat öğlen iki buçuk ve gece on ikiden itibaren hani canlı yayınlarım olacak TikTok'ta. Onun dışında YouTube kanalımda zaten açıklamalarda var, her yerde var. Oradan YouTube kanalıma da abone olun. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Ben Macaristan Türkiye maçını böyle oynadım. E, maç altı altı bitti. Gereğinden fazla gol oldu. Türkiye'ye yürekten başarılar dilerim. Hazırlık maçı da olsa yenmemiz dileğiyle akşam maçta Türkiye'ye yürekten başarılar dilerim. Başarılar Türkiye.